Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Nostalji Oyunlar serimde yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün yine elimde 3 tane en azından benim çocukken böyle okula gitmeden önce kral oyununu açıp sürekli oynadığım 3 oyun daha buldum. Zaten başka da bulamadım. Bitti yani. Kalmadı. O yüzden hani internet üzerinden böyle Google'dan belki bulursam sonra eklerim ama şu an için başka yok. <laughs> Sonra tekrar diğer nostaljik oyunlara devam edeceğiz bu arada. Burada Çılgın Lunapark treni oynayacağız bugün. Hemen oyna diyorum. Ben bunu bir denemek için oynamıştım. Şöyle Türk bayrağı var mıydı hatırlamıyorum. Çiziyoruz abi. En az 2 yıldız alması gerekiyor bunun. Tamam. Bu şekilde Lunapark trenini gönderiyoruz abi. İkinci bölüm. Demo anlatıyor. Diyor ki burayı böyle çiz diyor. Bu yukarı götürecek bir ray yaptı oraya. Sonra da böyle çiz diyor. Tamam. Çünkü bu yukarı ray oldu. Ha, geç diyebiliyormuş. Başla bakayım. Yavaş. Ne oluyor lan? Oğlum orada niye sekti öyle? Allah Allah. Tövbe tövbe. Okey. Üçüncü bölüm. Şöyle yapabiliriz. Kral benden kaynaklı bir şey yok. Bundan gidince oyun sapıtıyor. <laughs> Tam ucuna gelince fırlayıveriyor bir anda. Yapma ya. Oynayamıyoruz da. Okey, şu an bir sıkıntı yok. Nice. Biraz bug'lu oyun ama olsun. Demo bir geç. Hmm.
Sanki bura fena değil ya. Bakıyoruz. Çok iyi. Sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel oldu. Geç. Önce buradan çıkacağız. Böyle yapacağız. Bakalım burada uçacak mı yine? Pardon. Oraya çıkmayabilir bu arada. Sakin, sakin, sakin abi, sakin ya. Ya neden yani, neden? E abi bu böyle olmaz ki. Sana bir şey diyeyim mi? Oluyor da. Hadi oğlum. Aha. What is this? Şöyle bir şey yapacağım. Deneme maksatlı. Uf. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. İlk kısmı bitirmek istiyorum da. Çok hızlı gelmez umarım. Bundan bahsediyordum. Ya dalga geçiyor ya. Oyun vallahi dalga geçiyor ya. Çok iyi. Yavaş, sakin. Nice. Şu bölümler aşırı zordu bu arada. Çok iyi. Tertemiz geçtik. Tebrikler. İkiye bakalım.
Ben 4'e okeyim ya. Abi okey arkadaşlar. Bug'lu olduğu için bırakıyorum. Zaten buraya kadar iyi geldik bence de. Bir sonraki oyuna geçelim hemen. Evet, işte o efsane oyun. İşte o efsane oyun. <clears throat> Kafa topu ama ilk hali. Müziği kapatacağım arkadaşlar. New game diyeceğim. Şurada benim Fellaini vardı galiba ya. Kafası şey. O burada yok mu? O zaman Ronaldo'yu alalım. Wayne Rooney ile ilk maçı oynayacağız. Hangi tuş vuruyor? Space. Tamam. Wayne Rooney. Ronaldo. Mükemmel bir gol. Zunk. Oy. Baba Ronaldo oynuyor. Bak bak bak. Çok iyi. <laughs> Bloğunu attı. No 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 no. No. Şu zıplayan top gelseydi keşke. Abi o çok iyiydi ya. Bütün hepsini oynayacağım bu arada. Yani 10 maçı da ama size 10 maçı şey yapmam. Aralardan 2-3 maç izletirim. Komik böyle bir şey varsa. Çekil lan önümden. İlk maçı izleyelim. Şaka mı bu? Bana at topu. Bir gol daha Ronaldo. Aha. Abi bu top çok iyi oluyor ya. Yapma yapma. Abi <laughs> çok iyi. Peki. Uf. O neydi öyle arkadaşlar? <laughs> Gole bak. Zınk. Allah. Hayır.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi gol yalnız. Adamın üstünden zıpladık sanki. Harbi Ronaldo gibi. Ama bu Ronaldo gibi değil. İyi gol. Ve evet, son maça geldik. Pele geldi. 7 yapan kazanacak arkadaşlar. Pele'ye karşı oynuyoruz. Bakalım Pele ilk şutu iyi. Ronaldo çok iyi. Bir aşıttırma. Kendi bacağı gitti ancak Pele'den ters bir vuruş. Şu an ayağımız sakat. Maalesef ama kafa mücadelesini Pele'den çok iyi alıyoruz. Çok iyi alıyoruz. Ayağımız iyileşti. Bir aşıttırma. Oh, what the heck? No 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 no. Ronaldo durduğu yerden bile o golü atmayı başarıyor. Pele'ye bir 7-0 şoku yok mu? Aşıt. Oha. Pele onu tutamayacak. 4-0 oldu bile. Pele şaşkın. Bir aşıttırma daha. Allah. Topu burada tutuyorum. Evet arkadaşlar, bu bug'u yapmaya çalışıyordum uzun zamandır. <laughs> Yapamıyordum ve yaptım. Hemen topu buradan alıp bak şimdi. Hop, taktik. Taktik. Oh, nasıl? Gol mü? Hocam VAR'a gidebilir miyiz? Çizgi geçmedi çünkü. Ben ne yaptım oğlum? Neden ben? Okey. 5-1. O gol değil bu arada. Onu VAR'dan izleteceğim arkadaşlar. Allah. Gönder Pele bana onu. Çok iyisin Pele. Zuk. <laughs> 6-1 oldu. Şimdi ya Pele'ye karşı 7-1 olursa biraz ayıp olacak. Ama öyle gözüküyor. 7-1 ile bitiriyoruz şampiyon. <laughs> Şimdi ise son nostaljik oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kırmızı top oyunuyla karşınızdayım. 12 bölüm var. 12'den fazla bölüm var herhalde ama hepsini oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım.
Abi çok iyi oyundu ya. Checkpoint almıyorum. Sanki almalıydım. F. <laughs> Harika başladık. Aa, abi. Tamam. Al. Al. Oldu mu? Checkpoint aldık arkadaşlar. Ekstra 5 bölüm var ama onları sanırım gerçekten oradan mı düştüm? Ekstra o 5 bölümü sanırım sadece kendi sitesinde oynayabiliyoruz. Burada oynatır mı emin değilim açıkçası. Bakalım. Sıkıntı yok oynatmazsa da. Zaten amacımız nostalji. <laughs> Şu an nostaljik duygulardayım. Hop. Bunun normalde zıplaması lazım. Basılı tutunca mı oluyordu? Okey, okey. Abi çok iyi gerçekten ya. Nice. İyi bari. Bazen atlayamıyor çünkü. Çok iyi. Bu bölümü çok iyi geçtik. Okey. Çüş. Yavaş. Güzel. Bir an o mavi şeye değdim sandım da. Ucundan kaçmışız.
Araba bölümü. Abi kasıyor oyun. Yapma bunu işte ya. Of. Çok iyi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi burada bayağı ince ayar yapacağız. Nice. Korktum lan. Sıkıntı yok. Yine sıkıntı yok. Bir yerde 3 tane kare göndermemiz gerekiyordu bir yere. Ama nasıl o kadar yüksek zıpladın lan? O bölüm belki biraz sıkıntı olabilir. O 3 kareyi iyi denk getirebilmek lazım çünkü. Tren görevi mi lan? Son bölüm. Peki. Boing. Sakin sakin gidiyoruz. Nice. Tren bölümü ise kasacak diyecektim. Evet arkadaşlar. Bu niye böyle oluyor ya? Tam ekran oynasak hiçbir şey değişmiyor. Peki. 5 FPS oynamaya çalışalım bakalım. Onu da erken mi zıpladım? Bir kere daha denerim arkadaşlar. Başka denemeyeceğim. İnanılmaz.
Müziği kapatsam belki kasması gider. Tamam, bir vagon geçtik. Ağır çekimde oynuyoruz resmen. <laughs> Çok iyi. Bir vagon daha geçtik. Aa, FPS. Yetişmem lazım. Wow, yes. <laughs> Abi bu ne? Evet, last level. Geldik arkadaşlar son bölüme. Aslında son değil bu da işte. Tam şuradan şöyle. Sana bir şey diyeyim mi? Güzel denk geldi. Çok iyi denk geldi hem de. Bu bölümmüş o. Korktum lan. Zaten burada bitecek. Yay! Red Ball Champion. Evet arkadaşlar. Kırmızı Top isimli bu nostaljik oyunun da sonuna geldik. Bu internet üzerinden oynanan nostaljik oyunların sanırım sonuna geldik ama aklıma gelirse devam ederim. O yüzden şimdilik başka bir nostaljik oyunda ya da oyunlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.